Herkese hayırlı günler diliyorum. Kanalıma, videoma, evime hoş geldiniz arkadaşlar. Malum havalar ısındı, yaz mevsimine geçtik. Artık balkonumu yaza çevireceğim arkadaşlar. Şöyle ilk halini çekmek istedim. Temizlik yapacağım yani. Balkonumu güzelce temizleyeceğim. Artık yaz geldiği için genelde biz balkonda yemeğimizi yiyoruz, oturuyoruz. Sadece yatmak için eve geçiyoruz. Onun dışında her zaman balkondayız. Şimdi perdelerini çıkartıp makineye atacağım. Camlarını sileceğim. Böyle bidonlarım vardı, turşu bidonlarım. Onları boşalttım, ozonladım. Biraz havalansın diye balkona koydum. Şöyle sağı solu atılacakları attım. Kıyı köşeyi temizleyeceğim güzelce. Yerleri sileceğim, süpüreceğim. Camları sileceğim. Mutfakta küçük bir televizyonumuz var. Onu getirip buraya koyacağım. Şurada şöyle küçük bir masa var. Onun üzerine koyacağım. Şu dolabın içini temizleyeceğim. İşte öyle kısaca bir bahsedeyim dedim. Şimdi bir ilk halini göstereyim. Bir de son halini göstereceğim temizledikten sonra. Öyle şimdilik ben hemen işe başlayayım. Şurada şöyle süslerimiz vardı. Bunları sileceğim tek tek. Şurada da menekşem var. Açmış. Burası çok güneş almıyor ama yine de iyi açmış. Sadece böyle akşama doğru bir akşam güneşi düşüyor balkona. Onun haricinde hiç güneş almıyor. O yüzden serin oluyor. Yani yaz sıcaklarında çok ideal. Çok serin oluyor balkonumuz. Burayı güzelce temizleyeceğim ben. Hemen perdelerini çıkarttım, makineye attım. Şöyle camları temizleyeceğim, sileceğim. Hava da bugün bayağı bulanık ama hiç yağmur yağmıyor. Yani bir gökyüzünde bir toz bulutu var. Hemen şöyle perdeleri attım. Şurada minderleri falan hep kaldıracağım. Bütün her yeri sileceğim. Şu sedirlerin altlarını, sedirlerin şöyle alt kısımları var. Oraları sileceğim. Minderleri temizleyeceğim, süpüreceğim, çırpacağım. İşim bayağı çok yani bugün. Hayırlısı bakalım. Öncelikle şu dolabın içini boşalttım. Ozonla onları sildim arkadaşlar. Dolap beyaz olduğu için balkonda da çok sigara içiliyor. İster istemez hem tozlanıyor hem sararıyor sigaranın isinden. Şimdi onu güzelce ozonla temizledim. Şimdi onları geri yerleştireceğim çıkardıklarımı. Şurada bir leke var ama bu da ahşabın kendisinden olsa gerek, çıkmamış. İçinden çıkanlar da bulgur, nohut, kuru patlıcan, kuru biber, kesme hamur, kuru kayısı. Şimdi onları geri tek tek yerleştireceğim. En son dışını silip kapatacağım ağzını. Şimdi kurusun diye birazcık havalandırdım. Ağzını açtım. Bunları yerleştirirken de biraz daha havalanır. Ondan sonra diğer dolaba geçeceğim. Onu temizleyeceğim.
Sonra da silme süpürme işine geçeceğim. Şöyle dolabın içindekileri de tek tek sildim. Yerleştirdim arkadaşlar. Şöyle yaptım. Şurada da az bir soğan ve patatesim vardı. Onları da dolabın içerisine koydum. Arada bir kapağını açar havalandırırım. O kadar. Dışını da sildim. Tamam, şimdi tertemiz oldu. Şu dolabın da dışını sildim sadece. İçerisinde zaten biraz önce yerleştirmiştim. Şimdi yerleri süpüreceğim. Dökülen kabuklar falan var. Onları toparlayacağım, sileceğim. Camların önü çok kirli. Hemen oraları silip en son camları sileceğim. Şurada tabaklarım vardı. Onları yıkadım. İki tane de saksım vardı. Boş saksı. Onları da yıkadım. Şöyle bir tane çiçeğim var arkadaşlar. Bu çiçeğin adının ne olduğunu bilmiyorum ben. Öğretmenimizden hediyeydi. Ana sınıf öğretmenimizden. Bu kadar büyüdü. Saksısı küçük olduğu için bu kadar büyüdü bence. Saksısını değiştireceğim. Şöyle bir tane boş saksım var. Bunu ona fidalayacağım tekrardan. O yüzden bunları da yıkadım, temizledim. Şimdi onları da dolaba koyacağım. İçleri kuruduysa birazcık daha nemli. Onlar da kurusun. Şu tabakları da zaten şu dolapların üzerine koyuyordum. İçerisine çakmak, sigara filan vesaire bir şeyler koyuşum. O yüzden şöyle elinin altında bulunsun istedim. Şöyle camları sildim arkadaşlar. Tertemiz oldu Allah'a şükür. Önce bir köpüklü suyla bir kabasını aldık tozunu, kirini. Sonra da normal cam sille bir sildik. Üstünden geçtik daha doğrusu. Şöyle şuralar falan da temizledik. Şimdi önce perdelerini takacağım. Sonra diğer işlemlere devam edeceğim. Çünkü karşı balkonda da oturanlar var. İçerisi de gözüküyor. Pek rahat edemedim. Perdelerim de zaten yıkanmıştı. Şimdi hemen perdelerimi takayım. Ondan sonra devam edeceğim. Perdeleri de taktım arkadaşlar. Şu perdeleri taktıktan sonraki o mis gibi kokuya bayılıyorum. Tertemiz olmuş. Şimdi şu rafın içindekileri, şimdi şu rafın üzerindekileri boşaltacağım. O rafı sileceğim. Şu sedirlerin üzerindeki minderleri kaldıracağım. Sedirlerin üzerlerini sileceğim. Sonra tekrardan bir süpürüp bir de yerleri silip bitireceğim. Akşam yemeğine hazır olur. Ya da yarın kahvaltıya, sabah kahvaltısına hazır olur. Evet, bu kadar işim. Şimdi şunları tek tek indirip mutfakta yıkayacağım. Sedirleri, minderlerini kaldırdığım güzelce temizledim arkadaşlar üstünü. Böyle aralarını falan güzelce temizledim, sildim. Şimdi birazcık nemli kaldıysa diye hemen minderlerini yerleştirmeyeceğim. Camı da açtım. Birazcık nemi gitsin, kurusun. Ondan sonra minderlerini yerleştireceğim. Şuraya koydum. Onları da birazdan yerleştireceğim.
Şu rafı sildim. Onun üzerindekileri de yıkadım. Onları da kurulayıp yerleştireceğim birazdan. Şöyle rafın üzerine koyduğum malzemelerimi, süs niyetine koyduğum malzemeleri güzelce yıkadım, temizledim. Şöyle yakından göstereyim. Bu hacdan gelmiş arkadaşlar. Çok eski bir tas. Şöyle bakır bir tas. İçerisinde de böyle ayetler falan var. Şu çok eski bir çalar saat. Belki de 30 yıllık filandır herhalde. Bunları köyden getirdim ben. Kayınvalidemlerin eski evlerinden getirdim. Köydeki evlerinden yani. Şu süslü bir çanak arkadaşlar. Bu da benim kınamdan kalma. Böyle süslemişlerdi. Bir tanesini kullandım. Yani oynarken kırmıştık. Bir tanesi de duruyordu. Onu da öyle kullandım. İşte şöyle gaz yağ lambası derlermiş eskiden. Böyle bir süs. Bunu da teyzem vermişti. Şu da aynı şekilde. Bu da gaz yağ lambası. Bunun da üzerinde camı vardı ama kırıktı. O yüzden camını kullanmadım. Şöyle şu şekilde süs niyetine koydum. Bu da köyden gelme. Şöyle küçücük bir de çaydanlık var. Bunu da kullanıyorum. Burada süs niyetine kullanıyorum daha doğrusu. Böyle bunlar. Şimdi rafa yerleştireceğim. Rafıma da şöyle bir plastik dantel görüntüsü olan bir malzemem vardı. Eskiden buzdolabının içerisine seriyordum. Şimdi sermiyorum. Onları kaldırdım. Kesip bunun üzerine yerleştirdim. Hem daha temiz oluyor. En azından alıp yıkarım hemen kolayca. Şimdi bunları da yerleştireceğim. Masamın üzerine de plastik örtü örttüm arkadaşlar. Çünkü ahşap olduğundan sıcak bir şey koyduğumuz zaman zarar görebilir. O yüzden onları öyle yaptım. Şu da içerisine süs olarak kullandım. Normalde bandana, Trabzon'dan almıştım bunu. Böyle üzerine süs olarak kullandım. Menekşemi de yerleştirdim. Şöyle güzel güzel tazelenmiş çiçekleri de. Şimdi rafı yerleştireceğim hemen. Evet, balkonumun temizliğini bitirdim arkadaşlar. Akşam yemeğine hazır. Akşam yemeğimizi balkonda yiyebiliriz artık. Şöyle şu şekilde sedirlerin üzerlerini yerleştirdim. Tekrardan süpürdüm. Şu duvarda ufak tefek süsler vardı. Onları sildim. Şöyle rafımı yerleştirdim. Perdemi zaten takmıştım. Şu şekilde kahvemi de yaptım. Bu fincan benim için vazgeçilmezdir bu arada. En sevdiğim fincanım. Daha doğrusu benim değil, bu bir hediye. Ablamın çeyiz fincanıymış bu. Bana hediye etmişti. Ben severek kullanıyorum.
Evet, balkonun böyle yaza hazırladık arkadaşlar. Şimdi rahat rahat serince oturabiliriz. Ev çok sıcak oluyor çünkü. Ama bizim balkon çok serin oluyor gerçekten de. Bu arada şu ne diye soran olursa bunu anlatmak isterim. Bunun yeri bambaşka çünkü benim için. Bu 150 oluyor arkadaşlar. Bunu benim annem yapmıştı. Annem dizdi daha doğrusu. 150'lik bir ot, aslında otun tohumlarından oluşuyor bu. Böyle yeşilken toplanıyor. Sonra yeşilken, böyle yeşilken toplanıyor. Yeşil haliyle diziliyor. Sonra dizildikten sonra kuruyor. Çok da güzel yapmış annem. Şöyle göstereyim. Böyle süslerlermiş eskiden. Daha doğrusu. Annem de benim için yapmıştı buraya. Evet, böyle. Dışarıyı da göstereyim. Şöyle göstereyim. Evet. Balkonum bu şekilde. Lütfen beğenip abone olup yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Başka bir videoda görüşmek üzere inşallah. Kahvemi yudumlayayım ben soğumadan.